Merhabalar Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Ocak 2026 enerjisini açarken efendim bu videonun karşılıklı bir enerji alışverişi olmasını diliyorum. Sevgili dostlar, destekleriniz benim için çok değerli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden çok teşekkür ediyorum efendim. Sevgili ikizler, bakalım Ocak ayı sizlere neler bekliyor? Ocak ayında sevgili dostlar, 2026 Ocak ayı sizler için bir derinleşme, yüzleşme ve hayatı kontrol eline alma ayı olacak sevgili ikizler. Bu ay yüzeysel konular sizi tatmin etmeyebilir efendim. Burada artık daha anlamlı olsun diyebilirsiniz sevgili dostlar. Gerçekten neye emek veriyorum? Soruları iç dünyanızda yükselebilir sevgili ikizler. Ocak ayı sizin için efendim maddi manevi paylaşımları, güven konularını ve bağların derinliğini test ediyor olacak sevgili ikizler. Bu yeni aya nasıl girecek? Bu yeni yıla nasıl gireceksiniz sevgili ikizler? Buraya baktığımızda efendim daha farkında, daha temkinli ama daha güçlenmek isteyen bir ruh halinizle gireceksiniz sevgili dostlar. Burada para paylaşımları, borç alacak meseleleri, ortaklıklar, duygusal bağlar, güven konusu yeni yılın ilk günlerinde bile gündeminizde olacak sevgili ikizler. Eskiden göz ardı ettiğiniz şeyler artık ben buradayım demeye başlayacaksınız sevgili ikizler. Yeni yılda sizi hangi sürprizler bekliyor dediğimizde efendim bu konulara baktığımızda bu Ocak ayında sizin için beklenmedik bir farkındalık ve güçlenme söz konusu olacak sevgili ikizler. Burada bir konuda gerçeklerin ortaya çıkması, maddi bir destek ya da ödeme, bir bağın derinleşmesiyle beraber ben artık buna izin vermiyorum demek olacak yine sizler için. Bazı ikizler için ise efendim bir korkunun aşıldığı, bazı ikizler için ise bir bağın netleştiği bir ay olacak sevgili ikizler.
Efendim bu ay sizler için gökyüzü yüzeyde kalma diyor efendim. Güven duygunu küçümseme. Kontrol takıntısı yapma ve paylaşmayı öğren diyor olacak sevgili değerli ikizler. Evet, Ocak ayının bu gökyüzü etkileri bakalım sizler için nasıl sevgili dostlar. Efendim 2 Ocak'la başlıyoruz. 2 Ocak'a geldiğimizde 2 Ocak'ta Merkür Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Bu geçiş sizin 8. ev konularınızı gündeminize getirecek sevgili ikizler. Burada ortak paralar, borçlar, krediler, miras, duygusal paylaşımlar daha ciddi ve net şekilde gündeme geliyor olacak. Kiminle neyi paylaştığınız bu ay çok önemli olacak sevgili ikizler. 3 Ocak'ta Yengeç Burcu'nda dolunayımız var efendim. Bu dolunay sizin 2. ve 8. Ev konularınızı gündeminize getirecek. Bu karşıt sizin için kendi kazancınızla paylaşılan kaynaklar arasında bir denge kurmanızı istiyor sevgili dostlar baktığımızda efendim. Para konuları, özdeğer konuları, yine ben neyi hak ediyorum sorusu öne çıkıyor olabilir, çıkacak olabilir. Bir ödeme, bir alacak ya da maddi bir karar netleşiyor olacak sevgili dostlar yine bu dolunayda. 7 Ocak'a geldiğimizde efendim burada 7 Ocak'ta Oğlak Burcu'nda Venüs, Güneş ve Mars karemiz var sevgili ikizler. Bu kare yine sizin 8. evinizde gerçekleşiyor efendim. Burada duygusal ve maddi gerginlikler tetiklenebilir. Güven sorunları, kıskançlıklar, para nedenli tartışmalar olabilir. Venüs'ün etkisiyle de beraber seviyorum ama zorlanıyorum duygusu yaşanabilir sevgili ikizler sizler için efendim. Burada gökyüzünün tavsiyesi yine sizlere her şeyi kontrol etmeye çalışma diyor efendim. Buralara dikkat etmekte fayda olacak sevgili ikizler. 18 Ocak'a geldiğimizde efendim 18 Ocak'ta Oğlak Burcumuzda yeni ayımız gerçekleşecek. Bu yeni ayımız 28 derecede gerçekleşecek sevgili dostlar. Efendim 28 derecede önemli bir derece bizler için. Bu derece sizin bir konuda son kararınızın verildiğini, artık geriye bakılmadığı noktasında olacaksınız sevgili ikizler. Bu yeni ay sizin için Borç kapatma, maddi yapılanma, duygusal bir bağın netleşmesi, psikolojik olarak güçlenmeyi getirecek sevgili ikizler. Yine burada bu yeni ayda 2026 yılı boyunca sizi daha güçlü kılacak bir sürece başlatıyor olacak aynı zamanda sevgili ikizler. Efendim 20 Ocak'a baktığımızda 20 Ocak'ta Merkür Güneş Kova burcuna geçiyor. Bu da sizin 9. evinizde gerçekleşecek sevgili ikizler. Enerji hafifliyor efendim. Burada sizin için. Eğitim hayatı, yolculuklar gündeminize gelebilir sevgili ikizler. Yine yurt dışı konuları, daha hayata bakış açısını değişebilir yine sizin için burada. Daha umutlu, daha geniş düşünen bir moda geçiyor olacaksınız aynı zamanda burada efendim. 27 Ocak'a baktığımızda sevgili ikizler, 27 Ocak'ta Neptün Koç burcuna geçiyor olacak. Bu da sizin 11. evinizde gerçekleşecek. 11. ev hayaller, hedefler, sosyal çevre alanınızı etkiliyor olacak. Burada yeni arkadaşlar, hayal kurma, yine gelecekle ilgili plan ama aynı zamanda da kime güveneceğinizi iyi seçmeniz gerekiyor diyor gökyüzü bizlere, sizler için efendim. Sevgili ikizler, Ocak 2026 yılında maddi ve manevi yüzleşmeler yaşıyor olabileceksiniz efendim. Yine güven konuları ön plana çıkıyor olacak. Derinleşen bir bağ kuracaksınız ve güçlenme, ufunuzun da açılması olacak yine bu ay sizler için sevgili dostlar. Evet, videomuz sizin için de videomuz da sizin için bu şekildeydi sevgili dostlar. 2026 yılı size daha güçlü olduğunuzu, aslında ne kadar dayanıklı ve zeki olduğunuzu hatırlatan bir yeni yıl olsun sevgili dostlar. Bu yıl kendinizden şüphe etmeyin efendim. Kalbinizi küçümsemeyin sevgili ikizler. Ve hiçbir zaman ben buna değer miyim diye sormayın kendinize bu yeni yılda sevgili dostlar. Çünkü siz her şeyin en güzeline değersiniz efendim. Yeni yıl size huzur getirsin, sağlık getirsin, güzel haberler getirsin ve içten bir gülümseme getirsin sevgili ikizler. Efendim yolunuz açık olsun.
2026 sizi nazikçe sarıp güzel sürprizlerle karşılaştırsın diyorum sevgili ikizler. Evet efendim. Destekleriniz benim için çok değerli. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum sevgili ikizler. Sizler bana destek oldukça ben de motive oluyorum efendim. Emeklerimin karşılığını aldığımı görünce çok mutlu oluyorum sevgili değerli ikizler. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili ikizler.